Biz şimdi eve geldik arkadaşlar. E-Bebek'ten ufak bir alışveriş yaptık. Siz de izlediniz. Onları size göstereyim. Çok güzel indirimler vardı. Şöyle bir böyle bir tulum aldık. Bu otuz T L yazıyor. Etiketin yarısı. on beş T L'ye aldık bunu. Böyle ben dokuz ay alıyorum. Böyle. Şundan aldık. Çok güzel kumaşı. Yazın böyle evde rahat rahat giyer diye. Bunun da fiyatı on beş T L. Bunun da yarısıydı galiba. Evet. Yine böyle bir şey aldık. Bunun da fiyatı sekiz T L. Çok ucuz ya. Çok güzeldi yani. Tekstil ürünlerinde indirimler vardı.
Bir de böyle bir şey aldık. Buna bayıldım. Bunun da fiyatı yine etiketin yarısıydı. Yani sekiz T L'ye geliyor. Kumaşları bu arada pamuklu pamuklu, çok güzel. Böyle bir tişört aldım. Bunun da kumaşına inanamıyorum yani. O kadar yumuşak ki. Bu da on T L. Yine böyle bir tişört aldım. Bunun da fiyatı on T L. Bir de böyle çıt çıtlı bir atlet aldım. Bunun da fiyatı on T L. Şöyle biberon temizleyici aldım. Böyle ince kapaklı. Ben daha önce Civil'den almıştım. Hiç beğenmedim. Onun teli falan var böyle. Teli koptu, paslandı. Çok çirkin bir şey oldu. Ama bunun böyle kapaklı olması falan çok daha hijyenik. Bunun da fiyatı sekiz on T L gibi bir şeydi yani. Çok da uygun fiyatı. Bir de böyle cibinlik için artık yaz geldi. Onun için böyle bir, e, aparat aldık. Bizimkisi kırıldı. Bunun daha farklı kurulumu falan. Daha uzun, değişik böyle. Bu da otuz T L'ydi. Böyle sinekler için çok önemli bence. Bebekler çok lezzetli olduğu için sinekler sanki direkt onları yiyormuş gibi. Hep etrafında görüyordum. Yemesini istemiyorum bebeğin. O yüzden hemen aldık. Tül var bende bu arada. Takınca da size çekerim, gösteririm. Böyle keçi sütlü bebek bisküvisi aldık. Ben aslında Hipink'ini alıyorum. Organik ama çok pahalı. Çok küçük gramajı. on yedi on sekiz T L gibi bir şey. Bunda da koruyucu, renklendirici içermez diyor. Böyle içindekiler vitaminli. Bunda da yirmi lira falandı fiyatı galiba. İçinden iki paket çıkıyor. Çok da bereketli oluyor. Bir de böyle şey aldım. E, kavanoz maması aldım. Hipin alıyorum. Bunlar hep organik. Çünkü normalde organik sebze falan bulamıyoruz çok kolay. Pirinçli meyve püresi. Üzümlü, elmalı. Büyük bir de bu bayağı. Bu da yine organik sebze karışımı. Karnabahar falan da var içinde. Havuç, bezelye.
Siraç sebze yerken.
Bu da elmalı havuç püresi. Favorimiz bu.
Siraç'ın sebzeyle imtihanı.
Bir de Civil'den çorap aldım böyle üçlü küçük.
<laughs> Güzel değil mi babacığım sebze?
Bir de böyle bir aslancık aldık. Çok tatlı. Bir de böyle bağırıyor. <laughs> Şöyle bir sandalet aldım. Şöyle çok tatlı. Yumuşacık. Bu yirmi liraydı. Hani böyle yazın rahat olur diye düşündüm. Kapalı bir ayakkabı almaktansa. Böyle. Şöyle bir tişört aldım. Bu da yirmi liraydı. Bu böyle renkler çok yakışıyor bebeğime. Bu da yirmi lira. Kumaşı da yumuşacık, çok güzel. Şöyle bir sweatshirt aldım. Beyaz. Böyle gri gölgeleri var. Bunu bayağı bir büyük aldım. on iki on sekiz aldım. Böyle yaz sonu falan rahat giyer diye düşündüm bayağı bir. Bir de bu, bu böyle elli lira gibi bir şeydi. Bu bayağı bir indirime girmiş. Bu arada e, online'da fiyatı yirmi beş lira bunun. Şimdi fişe bakacağım. Burada farklı yazıyor ama bir bakayım. Bu. Yine şöyle bir eşofman aldım. Çok yumuşacık yazlık böyle. Bu da yirmi dört liraymış. Şöyle incecik. Asıl bunları almak istiyordum bayağıdır. Beden yoktu falan, alamadım. Böyle tight gibi kumaş, esnek, böyle pantolon görünümünde. Kumaşı ince. Yani böyle baharda da giyer, yazın akşamüstü falan da giyer. Bunlar böyle ikili. Bir siyah, bir de mavi. Şöyle. Bunları yine dokuz on iki aldım. Bunları uzun süre giydiririm diye düşünüyorum rahat rahat. yetmiş lira bu ikisi. Çok güzeller ama kaliteliler. Bu kadar aldıklarım. Bunu da bu videoyu da böyle eklemek istedim son dakika. Bekleyemedim. Şimdi bunları tekrar yıkamaya atacağım. Bugün sürekli bebek <laughs> kıyafeti yıkıyorum. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.
İçin keşfetme ve merak duygusunun oldukça tavan yaptığı yedinci aya hoş geldiniz. Bebeğiniz hala size bağımlı olsa da artık özgürlük alanını oldukça genişletmeye başlar. Emekleme girişimlerinden bu ay içerisinde sonuç alabilirsiniz. Bu girişimler sırasında bebeğiniz artık kendisinin bağımsız, bağımsız bir varlık olduğunu daha iyi kavrayacaktır. Emekleme girişimlerinde yanında bebeğiniz diğer yenilikler ise uzanma hareketi artık etkili bir şekilde yapabiliyor olmasıdır. Hareket alanı bu sayede oldukça artan bebeğinizin keşfetme duygusu oldukça artar. Ancak bebeğiniz dönemde olduğunda bu sebeple keşfetmek istediği her objeyi ağzına götürerek tanımak isteyecek. Gerekli tedbirleri almanız gerektiğini hatırlatmak isteriz.